Sporu çok seviyoruz, memleketimizi çok seviyoruz.
Merhaba, e, Ufuk Balkis ben, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü Başkanıyım. Takımımıza destek olmak isteyen, e, gidip store'dan forma almak isteyen vatandaşlarımız var, sağ olsunlar, iyi ki de varlar. Oradan bir bütçe oluşturduk kendi içimizde. E, bunu da forma alamayan, e, çocuklarımıza o bütçeyi de, yani ettiğimiz karla da bu çocuklarımıza forma hediye edelim istedik. Bugün de böyle bir etkinlik yaptık. Ee, sağ olsun taraftarımız bir dakika bile bizi yalnız bırakmıyor. İdmanda da sürekli buradalar. Ee, onların jestine karşı bir jest yapalım istedik aslında. üç yüz dedik ama beş yüze yakın forma dağıttık bugün. Ee, yine taraftarımızı e, storumuzdan, orijinal formalarımızdan almaya davet ediyoruz. Ee, onlar kulübümüze güç verdikçe biz de bunu yine gücü olmayanlarla paylaşma şiarıyla devam ettireceğiz. Bu şehir bizi seviyor, biz de bu şehri seviyoruz, bu şehrin insanlarını seviyoruz. Onlarla el ele, kol kola e, bu şehri sadece takım olarak değil aslında, bütün de bir yerlere taşıyabilmek adına e, mücadelemizin özünde bu var. Yani mutlu oldular, biz de çok mutluyuz şu anda bu ilgiden. Çok yalnızız, bu yalnızlığımızı gidermeleri gerekiyor. Evet, biz şehir olarak birbirimize yeteriz ama yetemediğimiz yerler var. Şu anda yüz yirmi tane futbolcumuz var arkadaşlar. on beş tane hocamız var. Bunlar e, hayatında hiç Ağrı'dan dışarı çıkmamış çocuklar. Şu anda e, Ürgüp'e, Van'a, diğer tarafta Kahramanmaraş'a, yani A takımın gittiği bütün yerlere on dört yaşındaki, on beş yaşındaki, on yedi on dokuz yaşındaki çocuklarımız da akademi liginden dolayı gidiyorlar. Bu onlar için aynı zamanda sosyal bir alan. Bu sosyal alana e, herkesi duyarlı olmaya davet ediyor. Yani evet, biz tek başımıza gücümüz, kudretimiz yettiği kadar yürüyoruz ama onlar da bizimle birlikte olursa bu sayılar yüz yirmilerden bin iki yüzlere çıkar. E, ben kendi e, finans tarafında bu kadarını yönetebiliyorum. Şu anda kulübümüze sadece dört bin lira dışarıdan katkı geldi. Yani dört bin T L arkadaşlar. O da iki tane e, Pasolink e, kartı alındı. Yani bu takıma dışarıdan, taraftardan ya da herhangi bir taraftan sadece dört bin lira katkı oluşturuldu. Burada gördüğünüz bütün organizasyonlar tamamı e, benim kendi kaynağımla oluşturduğum alanlar. Bu kaynağa biraz katkı koymalarını rica ediyorum. Taraftarı daha duyarlı olmaya davet ediyorum.